Ağzına sağlık. Oo. Maşallah, maşallah.
Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah, sağ ol. Sen de iyisin.
Allah razı olsun. Çok güzel hizmet vermişsin.
İşin gücün rast. İşin rast gelsin.
Allah senden razı olsun.
Amin. Cümlemizden ağzına sağlık. Eyvallah abi, sağ olasın. Hadi işin rast gelsin, sağ olasın. Şimdi bak orada anında atıklar hem dezenfektanı hem de atılıyor. Eyvallah.
Çok memnun oldum gerçekten yani. İlk defa geldim, gerçekten memnun oldum.
Öyle mi? İyi günler de inşallah.
Olsun olsun Allah Bir daha inşallah Allah nasip etsin.
Bundan sonra devam edersiniz artık. İşiniz rast gelsin. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm.
Selam.
Allah razı olsun. Eyvallah, size de hayırlı bayramlar. Allah kabul etsin.
Başkanım bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun sizin de.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar. Nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi şükür, siz nasılsınız?
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Sağ olun.
Biz de size dua ediyoruz.
İşin rast gelsin. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar. Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Kesildi mi sizinki? Sırada.
Geliyor, sıra geliyor.
Şimdi Sıra kesiyor. Peki Allah kabul etsin.
Sayın Başkanım hoş geldin başkanım.
Hayırlı bayramlar olsun. Eyvallah Abdullah Usta, sağ olasın.
Türkiye senin izinde Türkiye.
İşin rast gelsin.
Sen örnek belediyesi başkanım.
Başkanım hoş geldiniz. İşin rast gelsin.
Bayramlarınız olsun.
Allah razı olsun Hacı abi, sağ olun.
Cümlemizin. Şimdi vekil alacağım başkanım, keseceğim.
Sağ olun başkanım.
Vekilinizi veriyorum. Vekili olup kurbanınızı kesiliyor. Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun.
Allah.
Allah kabul etsin. Hadi hayırlı bayramlar.
Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Allah kabul etsin eyvallah.
Teşekkür ederim başkanım.
İşiniz rast gelsin. Allah kabul etsin. Hadi hayırlı bayramlar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar olsun.
Allah kabul etsin. İyisiniz değil mi? Allah iyilik
Başkanım çok güzel tesis olmuş. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Yani ben ilk defa geliyorum buraya.
Siz ilk defa mı geliyorsunuz?
Adana'dan
Muhte evet, muhteşem bir tesis olmuş.
Adana'dan geliyorum. Öyle mi?
Hakikaten yani çok ihtiyacımız vardı böyle bir şeye. Kesinlikle hallolmuş yani burası.
E, eyvallah. Şimdi dışarıda ya kasap arıyor insanlar, ya kendi başlarına kesmeye çalışıyor. E, hayvan mundar oluyor. Çevreye zarar veriliyor. Bir sürü bir şeyler. Bu da hepsi derli toplu bir şekilde hallolmuş oluyor.
Derli toplu çok güzel olmuş burası.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşkilat güzel olur. Eyvallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Allah iyilik, afiyet.
Amin cümlemize hep birlikte inşallah.
Hizmetlerin için çok teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin. Ağzınıza sağlık.
Allah cem cümleye iyilik versin.
Amin.
Şu sırada bize.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Allah kabul etsin.
Bunu da alıyoruz başkanım, altı parçaya bölüyoruz vatandaşa. Yani kolay olsun. Rahat olsun.
Yoksa dörde bölüyoruz.
Yoksa dörde bölüyoruz. Dört üçe bozuluyor.
Evet, hayırlı bayramlar diliyorum. Kurban Bayramı'nın birinci gününde Bülbülpınar'daki kurban kesim yerimizdeyiz. Bu sene de şükür Allah'a kurban kesim noktasında vatandaşlarımıza hizmet veren tesislerimiz gayet düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde çalışıyor. Hem büyük baş kesim ünitesinde hem küçük baş kesim ünitesinde vatandaşlarımız daha öncesinden almış oldukları sıraya uygun bir şekilde burada bugün kurbanlarını kestirebiliyorlar. Ve aynı zamanda hemen yanı başında da daha önceden eğer kurbanlık almamış olan hemşerilerimiz var ise buradaki satış yerimizde de gelip kurbanlıklarını alıp arkasından da kurbanını kestirip kurban ibadetlerini yerine getirmiş olabilecekler. Ben herkese sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim inşallah nice nice bayramlara huzur içerisinde, sağlık içerisinde erişmeyi nasip eylesin ve bütün hemşerilerimizin e, Kurban Bayramı mübarek olsun. Kurban kesim işinde sekizinci yılımız, böyle olunca ciddi bir tecrübe var burada. Bir de işin bir diğer tarafında da vatandaşların alışkanlıkları var. Artık sıra alınmış olması, sıranın e, saatinin e, geldiğinde e, kurbanın kesileceğini biliyor olmaları ve bu sıraya riayet ederek de vatandaşların geliyor olması, işin bir diğer tarafında da bu alanın yönetimi. Yani araçların, otoparklarının nerede duracağı, e, kurban kesildikten sonra kimin aracının et almak için bu alana girebileceği, bunların hepsi disipline edilmiş e, vaziyette ve bizim ekiplerimiz tarafından da yönetiliyor olması buradaki bu sükuneti, bu huzuru sağlamış oluyor ve hiçbir şekilde kargaşa olmaksızın, hiçbir aksamaya mahal vermeksizin işler devam edip gidiyor. Ee, tabii ki bu işin içerisinde bir kez daha altını çiziyorum. sekiz yılın vermiş olduğu tecrübe var.
Evet, Allah razı olsun. Çok güzel sistem kurmuşlar. Başkanımdan ve bütün çalışan arkadaşlardan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum hepsine zaten.
Vallahi muhteşem bir hizmet. Gerçekten güzel bir hizmet. Ee, hiçbir sorun yok. Her şey dört dörtlük yürüyor. İlk defa kestiriyoruz burada ama bundan sonra da inşallah sürekli burada kestirmeyi düşünüyoruz yani.
Çok güzel, çok şahane. Başkanımızın işine, işi rast gelsin. Ellerine kollarına sağlık bu organizasyon için. Başkan güzel ve tertemiz bir ortam sunmuş bize.
Allah razı olsun. Çok güzel bir şey. Allah'ım razı olsun. Bak ne kadar güzel oturuyor, çayımızı içiyor, kurbanlarımız orada. Allah bunu düşünenlerden razı olsun. Çok memnunum.
Valla belediyenin büyük bir hizmeti. Teşekkür ederiz. Bayağı bir iyi, güzel organizasyon, tesis, hizmetler vesaire. Yani büyük organizasyona büyük emekler harcanmış. Elinize sağlık. Yok, benim ilk defa gelişim. Yani hiç beklemediğim şeyler gördüm. Çok güzel.
Bulunmaz bir, bir şey bizim milletimize. Ama bizim milletimiz bilirse bunları. Şu büyük bir hizmet. Çoğu yerde, hiçbir yerde yok. Başkanımız da sağ olsun çok güzel çalışıyor. Hizmetleri çok güzel.
Yani bir numara diyebiliriz Kayseri'de. Öyledir yani. Teşekkür ediyoruz.
Nasıl buluyorsunuz bu organizasyonu?
Vallahi dört dörtlük. Bundan iyisi can sağlığı.
İlk defa bu yıl geldik. Kocasinan Belediyesi'nin verdiği hizmeti de gördük. Allah başkanımızdan razı olsun. Müthiş bir organizasyon. Gerçekten kusursuz bir sistem. Her şey temiz, ehil eller tarafından. Oturuyorsunuz siz çayınızı içerken, kahvenizi içerken sizin için insanlar emek sarf ediyorlar. Öncelikle gerçekten tüm belediye çalışanlarından Allah razı olsun. Müthiş bir hizmet tabii. E, sonrasında başkanımızdan Allah razı olsun. Sebep olmuş, bunu bize sunmuş.
Ama o çok güzel. İş, işler güzel, rast gelsin. Hayırlı mübarek bayramlar olsun.
Vallahi hizmet güzel. Başkana da teşekkür ederiz. Herkese hayırlı bayramlar.
Çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık oğlum. Güzel, güzel. Çok beğendim oğlum.
Ya bugün çok mutluyum. Şey, Kocasinan Belediyesi'ne teşekkür ederim.
İlk önce Kocasinan Belediyesi'ne tekrar teşekkür ederiz. Çok güzel bir hizmet verdiler bize. Allah razı olsun.
Amin. Çok güzel. Herkese de tavsiye ederiz.
Teşekkür ederiz başkana. Allah razı olsun bu hizmeti verdiğin.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Çayımız, yemeğimiz, her şeyimiz var çok şükür. Daha önce gelmedim, daha önce gelmedim.
İlk defa geliyoruz.
İlk defa geliyoruz.
Gelirik yani, devam var.
İnşallah.
Allah razı olsun diyoruz Çolakbayrakdar başkanımıza iste, dilebildiği kadar istediği Çolak, Bay, Çolakbayrakdar'a ben gurur duyuyorum hani Kocasinan Belediye Başkanı'na. Ondan Allah Rabbim ondan razı olsun diyorum hani hizmetten yana işte güzel hizmetten yana çok memnunum o adamdan.
Ee, Hollanda'da her şeyin yürümesi e, nedeni sistemdir. Kuraldır, sistemdir. Burada da onu gördüğüm için çok memnunum ben.
Eyvallah. Allah kabul etsin.
Çok güzel, hizmetiniz çok güzel. İkramlar çok güzel.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Hadi hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Şöyle koy ha.
Al bakalım yakışıklı, afiyet olsun. Afiyet olsun. Dur, şuna koyak da rahat yiyebilirsiniz. Afiyet olsun hadi. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Afiyet olsun.
Benimki az olsun etim.
Seninki eti az olsun.
Aynen öyle.
Yeter mi bu kadar?
Yeter Yeter başkanım.
Çok mu? Eyvallah, sağ olasın. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Buyurun şöyle al.
Sıradan alabilirsiniz.
Allah razı olsun.
Kaç tane abi?
Amin.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hizmetiniz on numara. Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olasın. Hayırlı günler.
Şemsettin meyve hissedarları. Şemsettin meyve hissedarları. Şemsettin meyve hissedarları. Şemsettin meyve Beyefendi, zincir gelen.
Gel gel.